Merhaba arkadaşlar. Sihirli İlmekler 23 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma tamamen ücretsiz abone olup videolarımın altına yorum ve beğeni yaparsanız kanalıma destek vermiş olursunuz. Videolarımdan anında haberdar olmak için zil butonunuzu aktif hale getirin arkadaşlar. Böylelikle paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Şimdi arkadaşlar sizlerle çok güzel bir modelimin yapılışını paylaşmak istiyorum. Ben böyle zeminini hazırladım. K trabzanı yaptım. Dağlarımız bu şekilde olacak. Aralarına motif yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane dağın yapımını size göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, dağlarımızın arasında 15 tane 14 tane zürafa sayıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. zürafamıza batıyoruz. Burada ipimizi sabitliyoruz ve iki tane zürafa yapacağız. Tekrar baştaki zürafamıza batıp ipimizi başa alıyoruz. Şuradaki fazlalık ipimizi keselim. Evet. Şimdi burada bir tane kirpik yapacağız arkadaşlar. Hemen ikinci zürafamıza batıp burada bir tane zürafa yapacağız. Tekrar aynı zürafaya batıp İkinci zürafa yapıyoruz. Tekrar başa dönüyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kirpik yapıyoruz. Hemen yandaki zürafaya batıyoruz. Burada bir tane zürafa yapıyoruz. Ve tekrar aynı zürafaya batıp ikinci zürafamızı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde 14 tane kirpik elde edene kadar devam ediyoruz. Burada iki tane zürafamızı koruyoruz aynı sayıda ve yanında kirpik yapıp 14 tane kat çıkıyoruz arkadaşlar. Kirpiklerimiz 14 olunca dağımızı sabitleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 14 tane kirpiğimiz oluştu. Bakın 14 kat çıktık ve şimdi yoluna sabitleyeceğiz. Arada 5 tane zürafa sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 6. zürafamıza iğnemizi batıp buraya sabitliyoruz. Şimdi dağımızın üzerindeki zürafaya batıp sıkı bir düğüm atıyoruz. Tekrar aşağı inip K trabzanın üzerindeki zürafaya batıp burada sıkı bir düğüm atıyoruz ve tekrar dağımızın üzerindeki kirpiğe batıp Burada sıkı bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Dağımızın ilk yaprağı oluştu. Bakın. İpimizi kesiyoruz. İpin ucunu yaktıktan sonra tekrar iğnemize ip alıyoruz ve dağın diğer yaprağına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada 3 tane zürafa sayıyoruz. 4. zürafaya batıyoruz. Arasında 3 tane zürafa olacak arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde ipimizi sabitliyoruz. 2 tane zürafa yapıp kirpik yapıyoruz. Bir önceki işlemin aynısını burada da yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dağımızın diğer yaprağı da oluştu. Şimdi en üstteki halkasına geçeceğiz. Şuraya. Bunun için bakın şuradan 4 tane kirpik sayıyoruz. 5. kirpiğe batıyoruz. 4 5.ye batıyoruz. İpimizi buraya sabitliyoruz. Hemen yandaki 6. kirpiğe batıp bu kirpiklerin üzerinde bir tane yuva oluşturuyoruz. Fazlalık ipimizi keselim.
Şimdi bu yuvanın içerisinde iki tane zürafa yapıyoruz. İlk zürafamıza batıp ipimizi tekrar başa alıyoruz. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi burada da yapıyoruz. İki tane zürafayı koruyarak 14 tane kirpik yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dağımız hazır. Üst halkayı da bitirdim. Şu karşıdaki yapraktan tekrar 4 tane kirpik saydım. 5. kirpiğe ipimi sabitledim. Ondan sonra 6.ya atladım ve bunu da burada sabitledim arkadaşlar. Dağım oluştu. Şimdi gelelim arasına gelecek motife. Arkadaşlar bakın, ben böyle bir tane motifin zemini hazırladım. İğnemi alıyorum. Yazmamın renginden ipimi taktım. Kontür geçeceğiz bunun etrafına arkadaşlar. Şimdi motifimin üzerine kontür geçeyim. Bakın buradaki en alttaki zürafamızın içerisine iğnemizi batırıp ipimizi sabitliyoruz. Hemen bir üstteki zürafaya batıp Bir tane zürafa elde ediyoruz. Hemen bir üstteki, hiç boşluk bırakmayacak şekilde arkadaşlar, tüm zürafaların içerisine batıp kontür işlemini yapıyoruz. Bademimizin etrafını dolanıp kontür işlemlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada en üste çıktık. Aynı yuvaya ikinci defa batıyoruz. Burada arada boşluk bırakmadan şu üzerine yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde atladık ve aşağı iniyoruz. Az kaldı arkadaşlar. Bir diğer bademe atlayacağız. Bakın en son zürafaya batıyoruz ve bu bademimizin kontürü tamamdır. Hemen yandaki zürafaya atlayıp burada ipimizi sabitliyoruz ve aynı işlemi burada da yapıyoruz.
Kontür işlemimiz tamam arkadaşlar. 3 tane bademin etrafındaki kontürleri yaptım. İpimi kesmiyorum arkadaşlar. Şimdi bu aralarına yeşil yaprak yapacağım. Sonra bordo ipimle tekrar motiflerimize damar yapacağım arkadaşlar. O yüzden ipimiz şimdi kenarda kalsın. Bakın bademin tam ortasından iğnemizi batıyoruz ve yeşil ipimizi buraya sabitliyoruz. Karşı bademe atlayıp buraya da ipimizi sabitliyoruz. Burada bir tane yuva oluşturuyoruz. Fazlalık iplerimizi alalım. Şimdi burada bir tane kirpik yapıyoruz. Küçük bir tane kirpik yapıyoruz. Kirpiğin üzerine batıp şöyle ipimizi yukarı alıyoruz. Tekrar bakın bu kirpiğin içerisinde bir tane daha kirpik yapacağız arkadaşlar. Tekrar aşağı yuvamıza batıp ipimizi sabitliyoruz ve tekrar yukarı batıp kirpiğimizin üzerine bir tane daha kirpik yapacağız. Bakın buraya batıp Kirpik yaptık. Tekrar aşağı iniyoruz. 4 tane kirpik olana kadar bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar üste battım. Burada tekrar kirpik yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Bakın yavaş yavaş yaprak şekli alıyor. Tekrar yukarı ve burada son kirpiğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bir tane yaprak oluşacak. Tüm badenlerimizin arasına arkadaşlar aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yapraklarımız da tamam. Şimdi motifimizin damar işlemine geçiyoruz. Bakın şöyle ters çevirip en altta 3 tane zürafa yapmıştık. O 3 tane zürafanın ortasına batıyoruz. Tam ortadaki zürafaya iğnemizi battık arkadaşlar, çekiyoruz ve sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü sıradan bakın ilk zürafaya değil ikinci zürafaya iğnemizi batıp arkadan çıkartıyoruz. Tekrar arkasını çevirip aynı ortadaki zürafaya batıp iğnemizi öne alıyoruz. Bakın şimdi tam ortadan yukarıya, bakın yukarıdan sayın, birinci zürafa değil ikinci, üçüncü sırada bakın tam ortada duran şu zürafaya iğnenizi batın, İpinizi arkaya alın. Tekrar arkayı çevirin. Tekrar ortadaki zürafaya batıp Öne alıyoruz. Ve tekrar bakın 1 2 1 2 ve 3. sıradan bakın ilk zürafa değil ikinci zürafaya iğnenizi batırın ve çekin. Bakın ilk damarımız oluştu. Şimdi tekrar tersini dönün ve hemen yandaki bademe, bunun da aynı şekil tam ortadaki zürafaya denk gelecek şekilde iğnenizi batırın ve önünü çevirin arkadaşlar. Aynı şekilde burada da aynı işlemi yapıyoruz. Bakın. Saymadan da arkadaşlar göz kararı yapabilirsiniz bence. Damar işlemimiz de tamam arkadaşlar. Bakın motifimiz bu şekilde. Şimdi motifimizi dağlarımızın arasına yapıştırmaya geldi sıra arkadaşlar. Bakın böyle tam ortalama yapıyorsunuz ve tel atıyorsunuz arkadaşlar. Tam damarların olduğu yerlere iğnenizi batın ki arkadaşlar teliniz fark edilmesin. Aynı renkte ip olduğu için fark edilmez.
Bakın bu şekilde tüm bademlerin üzerine yapılan damarların içerisine batıp tel atın arkadaşlar. İpiniz hiç fark edilmez. Evet arkadaşlar, şimdi yapıştırmamız tamam. Şimdi dağlarımıza biraz süsleme yapacağız. Bakın hemen şuradaki kirpiğimizin içerisine batıp 3 tane küçük kirpik yapacağız arkadaşlar. Bu kirpikleri siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz.
Şuraya yeşil yaptım. Şu kenarlarına ve üstüne de krem rengi yapacağım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, modelimiz hazır. Modelimizin son hali bu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Gerçekten çok ağır bir model, çok uğraştırıcı bir model. Ama sonunda değiyor. Çok güzel bir model ortaya çıkıyor gerçekten. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.